Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar benim telefon bozuldu.
<laughs> Bir merhaba de babam da ondan sonra de kurban oldum.
<laughs> Diyorum öyle el, el kaldırır mı?
Kamerası yerim.
<laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Elmas benim yemeğim ama aç.
Arkadaşlar bugün e, dördüncü cezadan sonra, dördüncü gün cezasından sonra bugün çok şükür açıldı cezalarımız. Bizi e, hemen açılışa başladık.
Esas zormuş bu eve kapanması var ya.
Güzel.
Cezaevinde ellerini örüyor ya babam.
Onlara diyorum sabır vallahi.
Cezaevinde ellerini örüyor ya.
Vallahi biz bir sabahına bugün kurtulduk doğru.
Sabır.
Hanımla Kangal'a gittik.
<laughs> Annemler Kangal'a gitmişler.
<laughs>
Oradan da bizi aldılar. Annemlere geldik. Hasan'ın biliyorsunuz birçok koyunu var. Adama da ihtiyacı var. E, davallarını kırkacak.
Bugün yardım yapacak.
Yardım edecek, evet. Ben de pek severim davar kırkmayı. Annem de hemen iş başına başlamış.
Annem başlamış.
Peyniri yine almış. Allah esirgesin. Bir maşallahınızı alırız. Koyun peyniri bu. Şöyle annem poşete koyup dipfrizine mi atıyor?
Ee, dondurucuya koyacağım.
Şunu da göster, ıslattık mı?
Gördük ya, onu Cansu gösterdi.
Bir de göster.
Bunlar da suyun içinde yeri.
Bunları da anam e, e, suyun içine bastırıyor. Böyle ekşisi gidiyor.
Ondan sonra taşın üstüne bastıracak ondan sonra.
Ee, iki gündür duruyor işte. Bir yarın işitecek, taşın altına bastıracak.
Bunu geri taşın üstüne bastırıyor.
Taşın altına.
Altına. Bunlara mı basacaksın ana?
Ee, onlara basacak.
Cansu çeksin, bunu çok merak ediyorlar.
Çekti.
Basarken.
Ha, çekecek.
Ha.
He onu. Küpecikler eski küpecik değerli izleyicilerim. Şimdi bunlardan pek yok herhalde.
Rahmalan dedi, Rahmalan onları bana.
Harbiden bir şey bu.
Aldım oğlum bunlara doldurdu diye.
Annemle babamdan daha bayramlaşmadık.
<laughs>
Koronavirüsü var ya, uzaktan dedik bayramımız mübarek olsun diye.
Yok canım olsun.
<laughs> Biz Cansu'yla mutfakta e, selamlaştık, öpüştük.
Yavrularım bana gelin, yavrularıma, yavrularıma gelin bana.
Bayramımız mübarek olsun dedik. Yarın da inşallah gezmeler çıkacak ama kime gidecek, kimse yok ki.
Yok canım, kalan bitti.
Yok canım, sabahta bayram bitti bayram ya.
Bitme olmasın diye yaptılar bu şeyi canım, yapmayın he.
He canım. Gitmezdik he.
Öpüşmeyin yani.
Aynen, biz iş için geldik bugün buraya.
Adam
Arkadaşlar babam kayıt yaptım sanıyordu ama çekmemiş. Annemlerin e, can eriğini görüyorsunuz. Bu erik neredeyse kaç senelik, maşallah ne güzel büyümüş ama bu sene soğuk almış herhalde, seyrek. Vallahi bu dal tartmazdı bu eriği. Şöyle göstereyim dulda olan yerini. Maşallah maşallah. Hep böyle olurdu salkımları. Baksana çok olduğundan boynunu yere bükmüş. Babam zamanında çok dal ekmişti de. Şimdi e, koyunlar yaptığımız için ağalımıza. Şimdi koyunlarımız gelecek değerli izleyicilerim. Emişme zamanı. O yüzden e, kuzularını oradan çıkarıyor, buraya tıkıyor ağalın içine. Oraya da davallarımız gelecek. Yüksele bakın yine yüksele. <laughs> Gel gel yüksel yüksel. İbrahim Efe gel oğlum gel. Ayakkabın şey olur gel. Gel.
Gel. Abo, abo halası yesin bunu, halası yesin. Oraya çıkıyorsun. Allah'ım. Gel. Susamışlar yazık. Çok sıcak değerli izleyicilerim. Hava çok sıcak. Kovalara su koyuyorlar. Kuzular gayet güzel içiyor buradan. Arkadaşlar babam yorulmuş.
Saat beş buçukta kalktım.
Bir aşkım.
Babam bugün gözleri ağrıyormuş.
Hasan kuzuya gitti. Hasan kuzu götürdü. Biz de Leyla hanımına işe gittik Kangal'a.
Göster kangalımızı.
yirmi, yirmi kilometre yol yaptık.
Babamın gözlüğü ayarlı bu arada.
Acıgöl'e. Evet.
Güneşi gördüğü zaman es, siyah oluyor, süs gözlüğü gibi oluyor. Şimdi e, evde görüyorsunuz. Beyaz.
Benim gözlük ayarlı.
Evet.
Gözlerimden ameliyat oldum ikisinden de.
Hı hı.
Kataraktan.
Ebem de oldu.
Bebeğinkiler yok.
Onun da hediye ki düzeni yok ki gözü.
Babam İzmir'de oldu katarak ameliyatını. Kız kardeşlerimin yanında.
Eben de, eben de oldu. Eben de
Oldu mu da?
Ebe günaydın.
Günaydın.
Tek duruyor da.
Ne arıyorsun ebem?
Vallahi oturuyor musun?
çekme kızım.
Olsun.
Çekmen lazım.
Ya bir şey yok, yok ki sohbet ediyor.
Olsun.
Annem de kangal soyuyor değerli izleyeceğim. Eline diken batmış, elmasım dikenimi bir çıkar diyor. <laughs>
Ee, bak hele eline tiken batma mı?
Orayı götür daha.
Ama izleyicilerimizin canı çekiyor ince.
İki tiyelizde daha iyi aşağıya koyduk oraya. Şeye salacağım.
Bilmeyenler yirmi var.
Biliyorlar ebe, biz diyorlar onu kaç senedir yemeği yok.
Kimisi otuz senedir.
Bilirik de he hasret kaldık diyorlar yurt dışında.
otuz.
Ee, hasret kaldım gözlerinin rengine diye buna hasret kaldılar işte.
otuz senedir görmüyor, yiyemiyorum ben onu diyor. Kimisi bilmiyor.
Anama bakın arkadaşlar, hiç eline batar mı?
Annesi bu dağını hep ayırır bak.
<laughs> Anne beni tırnaklarımı kestim ya, bak hele içine hiç aynı kir gibi oluyor, sevmiyorum onda.
Ben de işte bu.
Huylanıyorum da bak hele.
Ben de bir ön keseceğim işte dedim. Kangal'a gideceğim diye.
Tüh. Benim tırnaklarım büyük değil değerli izleyicilerim.
Ama
Şöyle bir göstereyim.
bunu soyarken yiyor bu işte tırnak.
<laughs> Ben hiç sevmem tırnak büyütmeyi.
Ben de sevmem.
Ama şu baş parmağımla kangal soyduğum için böyle kirli gibi oldu. O da dudaklarımız da morarıyor bunu yiyince be.
Ee, karar.
Kararır tabi. Dişlerim bile kararıyor.
Bir, bir bakın arkadaşlar tadına.
Aslında bu kangallar eğer bir hafta duraydı nasıl uzardı?
Neyse. Kar taşırmışmış
İzlik daha
Kartaşıyor elmas çabuk
Elmas.
Ha, ne mi?
çabuk.
Hep düşürdük kar taşıyor.
Çabuk aç. Kangal böyle bunlar şeysi yavruları.
Ha. Anneme bakın nasıl tecrübe konuşuyor, görüyor musunuz? Babam bir tadına baksın. <laughs>
Öteyen oruçta koyduk eve hep bir ağaç oldu. Yiyemedik.
Abiye.
Bir tane seyirci demiş ya bunlar bunlar yiyeceğim. Öyle soyacağım bak bunları.
He. Bunun yemeğini bile yapıyorlarmış baba. Nasıl tatlı olurmuş. Bizler bilemiyor.
Dükkancı şeyi aldı da.
Ne çelan atacağım kocasına.
Evet.
Hı? Mevlüt.
İyi.
Ben diyor dürünmeyi severim, cıkla yemeyi sevmem diyor.
Ben de yufkayla seviyorum.
Yıkayla pek severim diyor, ekmeğiyle diyor.
Somundan bile pek tadı olmuyor. Yufka ayrı bir tadı oluyor biliyor musun?
Esahlı.
Hı.
Görücü.
Yufkanın ayrı bir tadı oluyor ebe.
Tuzunu attın iyice.
Somunun pek tadı olmuyor.
Esas somunun şeyi dürünmesi onun kadar tatlı olmuyor.
Somun diye biz çarşı ekmeğinedir değerli izleyicilerim.
He, çarşı ekmeğini.
Ee,
Ekmeği tükendim elma.
az kaldı yapacağım. Yüksel.
Amancık durur da kışa doğru ya.
He he.
Somun yiye dur.
Ne mi?
Bayatlaşmasın he.
Tamam.
Ne yapacaksın elmasım edip de?
Yaz günü günde kuş somunun girsin öyle. Getir abi.
Kışın mı yapalım?
He, kışa beraber yapar.
Annem yapar yapar. He, iki torba bana yapar, üç torba buna.
Getir.
He.
Bayramdan önceki kangal hiç ısrar etmedik. Akşam hep yedik.
Hı?
Bize getirdiğimiz kangal mı? Yo oğlum sen kendin toplamışmışsın. O değil. Ondan önce gittiydin ya biz onu görmedik.
Değil mi?
He. Ben koymaya gittiğiniz gün annem motorun arkada da çüt motorunu.
O senin düşürdüğün Yüksel. Ondan koyduyduk orada girip diye.
Bunu annem bayağı zor soydu değerli izleyicilerim.
He, bu iyi değilmiş.
Bunun salkımı saçağı çoğumuş. Şöyle düzler çok çabuk soyulur. Dur göstereyim size. Şunlar çabuk soyulur bak. Bunun salkımı saçağı yok. Bir de şöyle uğur böceği var burada. Hemen yakaladım.
Yakaladım.
<laughs>
Orada kondu ya.
Bu da uğur böceği. Nasıl güzel yaratmış Allah.
Onu soyamadım elmalı.
Soyamadım onu. Salkımı saçağı çok olur.
Niye ben soyayım bari Elmas?
Hadi bakalım baba.
O kolay. Bunun saçı açık olmuş. Ondan soyamadım.
Hadi bakalım hangi olacağını soyacaksınız.
Baban soyar. Bak.
Kiminle gitti o zaman ne çiçeği kangala?
Menduh abine.
O da sizden çok topladı herhalde.
Ne arasın kız? Fotoğraf çekti o da orada iyice.
<laughs> Vallahi babam ihtiyacı anne bak sen soyacağım diye nasıl hızlanıyor.
Yok yok benim elime diken batıyor vallahi.
<laughs> Baba benim bir tane arkadaşım var. Gülgül, Gülgül Öldüm ismi YouTube'da.
He, bize de yazar o.
He onun ismi Ümit biliyor musun?
Ümit mi?
He annesi gibi Ümit koymuş.
Ha.
Yüksel amcayı diyor o kadar çok seviyorum ki diyor. Amca desem diyor daha genç duruyor diyor. Abi mi desem ki diyor. <laughs>
Ne derse desin.
Allah canı nasıl istiyorsa. Bak arkadaşlar onun üstüne soydum görüyor musun?
Vallahi gördün mü?
Bunu soyan.
Abo vallahi iddiacı babam.
Ha bir de şey soy ben, şunu soy ben.
Anne saçaklı ver saçaklı. Onu yine soyar şunu ver şunu.
Aman ha. Şunu verim şunu dur.
Dur dur işte bak.
İşte işte şunu soy.
Annem öyle soyduydu baba elimde vallahi öyleydi.
He kıyamadıydım ben şunu.
Ya da bunu soydum ben.
<laughs>
Hadi bana bunu soy da ben de öyle soy.
Bunun suyu nasıl tatlı?
He.
Siz soyun ebem yesin.
Yemiyor yazık.
Hastalandırıyor beni.
Kekremsi mi yapıyor ağzını? Kolay gelsin.
Yok.
Sağ ol, hoş geldin. Cansu da mutfakta değerli izleyicilerim. Vallahi bize tost hazırlamış. Allah böyle gelin herkese nasip etsin. Şöyle çayımızı da koymuş. Hasan kardeşimizi bekliyor. Hasan Bey kıklıklarımızı herhalde yenilemeye gitti.
He.
İkinciyi de soymuş annemin üstüne.
Ana, soydum kız onu. Bebeğin önünde daha.
Ha, annem soymuş.
Bu ikinci babanla yarışa gidiyor.
<laughs> Babam soymuş vallahi. Bir de şunu soy da bakalım bakalım baba.
Ee, benim attığım
Bunu mu?
He.
onu soyacağım ama budaklarını ayırmayacağım.
Anneme bak budaklarıyla beraber soymuş. Bak.
Ee, o budaklar birbirinden zor oldu işte.
Görüyor musun? Bu da soyulmuş hali değerli izleyicilerimiz.
Ne işte ha.
Dur bakalım.
Abo.
Babam tecrübesini konuştursun bir.
Batıyor.
Ya.
<laughs> Annem bıçağla ayırdı baba. Bıçak versin sana oralarını.
Verir mi?
Tırnağını yer. Bir anne de ayırsın bıçağını. Neyse bizlere afiyet olsun. Babam kendini zorlamasın. Soyar soyar babam. Babam iddiacı.
Koyarım ya.
Ben de annemle babama çekmişsin. Bende de iddia var. Bak annem nasıl hızlandı görüyor musun babamı görünce?
Yok kızım bu ayrı.
Sizin elinize eşi batmıyor anam diken.
Batıyor vallahi. Daha sana çıkarttıracağım böyle ellerim dedik kendim.
Ben korkarım vallahi.
Hani bir tane adam baba elektrikten korkmuyordu, ellerini frize sokuyor, aynı onun gibisiniz.
Ama soydum işte. Burayı da açtım tamam.
Vallahi bu tatlı da görüyor musun?
Hı, vallahi soydu anne babam.
Ne mi?
He bak. Budaklarını da soyuyor vallahi hem de. İbrahim Efe ayakkabını çıkar aşkım. O senin telefonun baba dıt diye.
Öyle mi? Hı.
Ya ben patlayacak herhalde dışa koysak bari.
Yapıldı mı?
Ne arasın?
Babam telefonu bozulmuş. Değerli izleyicileri. Babamın izleyicileri merak edenler. Buradan haberiniz olsun. Daha babam anneme bakıyor soydu mu diye.
Evet soydum işte.
<laughs>
Bak.
Sen abam diyor şey doğurmuş diyor bana.
Vallahi soydu anne, helal olsun.
Ne doğurmuş diyor.
Canavar gibi diyor, yiyorsun yiyonları diyor.
Kim bu diyor?
Göreken.
Evet arkadaşlar bak.
Şu anda bir o da anneminki bak.
Abası öyleydi de şimdi yalan mıydı?
Onu ya annem öyle babamın eline.
Görüyor musun bak.
Gördün mü? İkisi de bir soydu bak. Ama babam saniye sürmedi.
Çağrı soydu he.
Hı.
O iddiayla ama ben iddiasız soyduydum vallahi.
Bunun saçağı çoktur. Şundan lezzetli ama bunun tadı.
Evet.
Hı. Şu saçaklı var ya arkadaşlar, şundan lezzetli oluyor.
Bir de bu. Boz kangal daha tatlı olur.
Niye ki?
Boz.
Bilmiyorum, o, o tatlı oluyor anne.
Boz kangal tatlı olur.
Şu tatlı oluyor. Bodur tatlı oluyor. Aynı bodur elma gibi. Öteye var ya ağaç gibi oluyor tadı. Şu tatlı oluyor hasboz. Biliyor musun? Fark etmedin mi yıllardır?
Bu tatlı oluyor.
Çok yemem ki.
Ben yediğim dursun.
Bir de daha kut kuyruğu vardı da ondan yok herhalde. Annem de bu sene hiç toplamamış.
Yok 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 bulamadım.
Ha.
Buna kartaştı.
Kartaş deyince olmaz. Bu bile kartaşmış.
Kurt kuyruğu da sulu olur. O pek bunun gibi olmaz tadı.
Bizim hayatta tek bir tane var. Böyle serilmiş de daha kalkmamış.
Ha.
Onu yiyeceğim kalksın da.
<laughs> Onu yiyeceğimiş kalkınca. <laughs> Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biz karnımızı doyurduk. Cansu'yla iş başına başladık yine. Koyunu beraber yıktık. Can. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma <laughs> hoş geldiniz.
Kırk işi.
Cansu'yla iş başındayız yine. Karnımızı doyurduk. Şöyle koyunumuzu beraber yakaladık Cansu'yla. Kestik. Kırklıkla kesiyor değerli izleyicilerim. Şöyle yunun altına doğru kalkıyor.
Makine yok, biz elimizle yapıyoruz. Organik köy kızı olaraktan.
Koy kızı koy.
Köy kızı köy. <laughs> Her iş gelir elimizden, Allah'a bin şükür.
Aynen öyle. Her iş, her iş gelir. Şöyle yunu atıyor Ayhan bak. Ondan sonra kırklığımızı elimize alıyor.
Biz altını temizledik canlar, gördüğünüz gibi. Şöyle yap bakayım oğlum.
Şöyle gel oğlum bak. Bak bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Cansu solak, ben de salağım.
Ben solam ya biraz ters tutuyor gibi gelebilir size ama çok iyi tutuyorum. <laughs>
Ben de aynı esnaf keser gibi kesiyorum. Sanki şalvar biçiyorum.
İnşallah bizi usta kırkımcılar nemi izlemez.
Vallahi izlesinler. Koyunlar yunundan kurtulsun da.
Bunlar rahatlatıyor canlar, bize yazmıştınız o hayvanları bir rahatlatın diye. Allah'a şükür buna da sıra geldi.
Biz de iki günden buradayız herhalde.
Şimdi yat bakayım.
Hasangil'e yardıma geldik.
Yat bak. Yat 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 kalkma. Şu işler bir bitse rahatlarız.
Aslında şöyle keserim ben Ayhan bak. Elim böyle de. Cansu solak ya, ben de sağ olduğumdan ellerimiz birbirine tokuşuyor. Şöyle kesiyorum.
Zıt geliyor. Zıt oluyor.
He, Cansu'nun eline değmesin diye. Öyle de kesiyorum, böyle de. Şimdi yazarlar yani öyle kesilmez diye. Normalde şöyle kesilir bak evladım.
Şöyle üzerine yatırıyorsunuz, götürüyorsunuz ama ben bazen yapamıyorum öyle.
Bak. Görüyor musun Ayhan bak.
Yat oğlum.
Gözüküyor mu oğlum?
Hmm.
Şimdi bize altı tane davar bıraktılar Cansu'yla. Biz böyle bunları bitirecek koyunlar, kuzular şeyden gelene kadar. Yayılmadan.
Yaylımdan gelene kadar, hava kararana kadar inşallah bitirebiliriz.
Altı tane.
Altı tane. Bakalım ya <laughs> hayırlısı.
Beş kaldı canım, birini kestik say.
Buradakileri buradakileri bitirsek yine bize bir fayda.
E sonra ben de gelirim yardıma.
Abla yedi tane koyun var.
Yedi mi?
Kırkılacak. He.
Kurban oğlum durdukça artıyor.
Bacım beş burada, iki de orada, yedi. <laughs> Biz aslında üç koyduk diye düşünüyorduk da kuzuların altına yatmışlar, görmemişiz onları.
He.
Yaparık da vakit yok bence.
Bence de.
Ben yaparım vallahi, kırkabiliyorum ben.
İnce akşam olur ya. Yaparız burada yaparız da.
Akşam olur oğlum, vakit yok, yaparık da.
Hava çabuk kararıyor ha.
Çabuk mu kararacak? Daha geç.
Bana öyle geliyor yani. Çabuk akşam oluyor hemen.
Sekizde cansın ki akşam kararıyor.
İşte güçlü derken hemen akşam oluyor vallahi.
Şey, kışın da saat dörtte mi ne kararıyor? Şimdi sekizde.
Ayhan gözüküyordu inşallah.
Sekiz buçukta. Gözüküyor. Kırktığınızı gözüktürüyor.
He.
Ana etini aldım ki. İnşallah almamışsındır.
Bakın tüysünü kurtardık, arka taraf kaldı.
Kuyruk tarafı.
Bir de şu ön taraf kaldı. Şu bacakları.
Kuyruk kısmını paklemesi pek kötü. Bir de boynunu. Geri kalanını doğra gitsin.
Boynu az kaldı Allah.
Makineyle iyi oluyor ama biliyor musun kuyruk çisi?
Aslında makineyle yapacaktık da yemeğe oturunca çocuklar makineyle oynar, elini ayağını kestirir diye çıkarmış. He.
Hı.
Kestiriyordum.
Allah'tan kesmedi. Bıçak döndü.
Hmm.
Kestirmesi de çok kötü oluyor.
He. Vallahi ne yapalım değerli izleyicilerim, o oluyor yani, istemesen de oluyor.
İnsan can acıtma ister mi? He, tabi istemeden oluyor o da.
He.
İnşallah kestirmezdik, hayırlısından bitiririz.
Çiğ bir bir tarafına keser gibi oldu mu ta adamın içindeki yağlar eriyor.
He, kendi tarafın kesilmiş gibi oluyor vallahi ama işte elinden bir şey gelmiyor, istemeyen bir şey, istemeyerek.
He ya. İnsan kendi acıyor ta şöyle vücudum titriyor bazen öyle kesince.
He.
Cansingen zaten ondan öyle yapıyor. Ben de öyle yapıyorum Cansingen gibi.
Sen de mi solaksın Ayhan?
Korktuğumdan çiğsine yapamıyorum.
Sen sağ mısın?
Yo Ayhan sağ.
Sağ mı? Az da şöyle temizleyelim.
Ben sağım.
Bak ben yununu kurtardım, gördünüz mü?
Ben fazla Yüksel babam gibi giremem.
Cansu da kurtarmış. Bakın yunumuz çıktı ha.
Yün bitti. Bir şura kaldı püskülümüz.
Şu kuyruğu da temizleyeyim.
Yüksel babam gibi giremem ben.
Modamız.
Korkarım kesilecek diye.
Şöyle alt kısmını da öyle alıyor. Aman kızım karnımı niye keserim?
Onu keşke de kaldırır gibi şuradan yapın.
Kaldırır mı kafasını? Nasıl kaldırırım?
Dur bakalım.
Aha eti gidecek.
Yo yo korkma.
Ay.
Burası et değil.
Tüylerim ürperiyor. Şöyle ben de çirkin yaptığım
Bu da tüyü arkadaşlar, üstünden çıkan tüyü.
Doldu Al.
yerleri alım yarın bana kastetmişsinizdir buna.
Yüksülüm.
Bu doldu anne.
<laughs> Bağırır diye. Kuyruklu'nun etmesi pay diyor.
Ne diyorsun sen?
Bu doldu anne içine.
Su mu doldurum?
He.
Ne öğreneceğiz su doldurunca?
Desin desin.
Tom tom onu öldürdüm.
Öldüreceksin. Suyla ne mi?
He.
Öldürme la yazık.
Yıkayacak onlar, yıkayacak.
Yıkayacağım de.
Böyle boynunu kaldır bakın bir.
Yıkadım.
Yıkayayım onları da.
Şurayı paklediydim bura.
Şurada he orada şey tüyü fazla gibi olsun bari.
Onları yıkadım. Öldürdüm.
Bir yatım yav değil de.
Yosun.
He olsun.
Dındı takadım. Öldük.
Bak adam nasıl anlatıyor ha.
Tom tom yedik.
Ne?
Yüksel.
Atletin dışarılarda geziyor.
Neyi öldürüyorsun yine Yüksel?
Kuzuları.
Ayhan boyasını bir getir annem de yağlayalım ya da Cansu'nun gelsin yağlayalım.
Yüksel. Bir yatım yav değil.
Bakalım tuvaletten de
Yüksel.
Hadi.
Bir yatım yav de.
Yattım ya.
Bir de sen sizi seviyorum de. Don neye düşüyor oğlum bunu?
Şöyle de boyasını da yağlıyor. Sürüye gidince başkalarından karışmasın diye.
Ha, belli olsun diye.
He, geçici olarak biz sırtlarına başka boya yağlayacağız.
He, ya, şey babamgil herhalde ateşte mi yakacak Cansu?
Taş boya yapacağız aynen.
Yükselim kaç paşam da salalım.
Çekil annem üstüne neyim çarkaç oğlum.
İpini çözdük mü şöyle Ayhan bak. O hinci karnını nem şişirmeden hemen kestik bak.
Yükselim çekil annem oradan.
Hop.
Yüksel de yıkıyor. <laughs>
Haba kurtuldu bak.
Hadi kuzum iyi oldu.
Gördün mü?
Hadi.
Yüksel. Yüksel.
Gel seni sünnet edelim.
Sizi seviyorum de bakın.
Seni sünnet edelim.
De bakın bir daha.
Gel katın.
Sizi seviyorum de. Yüksel. Sizi seviyorum değil mi?
Çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum de. Ama de çabuk ama. Şarjımız bitiyor. Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Aslanım benim ya. Sen yerim ya.
Sal Cansu.
Kurbana gidiyor. Salın mı?
He.
Gel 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 gel. Şimdi bunu getirdik.
Asıl iş burada.
Bir, iki, üç. Bunu bir, bir de bunu bağlayacak baba yiğit lazım bize.
Biz bağlarız, ne yapacak baba yiğiti?
İşte o iş ya kötü oluyor.
Bizi abamız doğurmuş baba yiğitçe.
İki kat yaptım.
Cansu tut pırtacak.
Oğlum. Lan.
Ha. Şöyle çapraz yaptık. Ayhan göster ayaklarını.
Öyle değil canım.
Görüyorlar anne.
Ters mi?
Hı.
Öyle miydi?
Ha.
Şöyleydi.
He.
Şöyle sıktırıyor. Ee, canını acıtıyorsunuz demeyin, mecburuz çünkü.
O zaman bizim ağzımıza deperler.
Bizi vallahi hış eder burada yoksa.
O zaman depti mi bizi? Takoya salar.
Şöyle. Aman çözülme kuzumdur.
Tamam, çözülmez gayrı bu. Bir kıklığımı da.
Ağzına Hangisi sen şu muydu?
Üstte herhalde fark etmez, ikisi de aynı.
İbrahim'e de yine silah aldım.
Öyle yap bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Gücü gitmiyor silah.
Anne su dolduranı. Anne içine su dolduranı.
Allah'ım sana geliyorum.
Yüksel de su istiyor.
Ya Rabbi.
Su dolduran mı? Su dolduran mı?
Su dolduranı.
He ya.
Abi bana göster hele.
Yazıklar olsun sana.
Abi bana göster hele.
Biz de biriktirdik
Abi bana
Niye bize iyilerini
köyümüzü.
göster hele.
koymadılar?
Çok güzel günden geriye kalanlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.